Öncelikle e, Kozan Lisesi Mezunlar Derneği'nin toplantısına hepinize hoş geldiniz diyorum. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, protokolümüzün değerli üyeleri, e, bundan sonra yapılacak çalıştayımızın değerli katılımcıları, basının değerli mensupları ve Kozan Lisesi'nin mezun ve hali hazırda görev yapan e, herkese hoş geldiniz diyorum. Ee, Kozan Lisesi, yaşadığımız Kozan'ın adını taşıyan büyük geçmişe e, den beri yaklaşık yarım yüzyıldır, yüzyıldan daha fazla e, faaliyet gösteren önemli liselerimizden biri. Kozan Lisesi Mezunlar Derneği'nin e, biz yedi kişi e, kurucu olarak görev aldık. Onları kısaca bir tanıtmak istiyorum. Ee, önce bayanlardan başlayayım. Ee, Kozan Lisesi Müdürü Hava Kirişçi üyelerimizden biri. Eczacı Hakan Can, e, dernek başkan yardımcımız aynı zamanda. Musa Akçalı, evet, Musa Bey e, sekreterimiz kuruculardan. Öğretmenimiz, müdürümüz Muhammed Yıldırım ve Mustafa Sırkıntı Bey, e, Kaymakamlık Yazı İşleri Müdürümüz. Unuttuğumuz kimse yok. Hazım Bey, Mimar Hazım Dağlı, e, kurucu olarak biz e, bu görevi üstlendik. Neden kurduk? E, kısaca ondan da bahsedeyim. E, Kozan Lisesi okumaya çok meraklı olan geçmişteki büyüklerimiz tarafından e, rahmetli Zeki Akçalı Başkanlığında Kozan Lisesi Kurma ve Yaşatma Derneği adında bir e, dernek kurarak e, çok kısa bir sürede Kozanlıların birçok e, sayamayacağımız isimlerin destekleriyle e, kurulmuş. bin dokuz yüz altmış yılında kurulan dernek kısa, aktif çalışmaları sonucu bin dokuz yüz altmış bir yılında da Kozan Lisesi'ni özel olarak açmış. Burada halkın büyük desteği olmuş, maddi manevi. Hatta e, konuşulanlardan biri de Esma teyze diye yaşlı bir teyzenin e, bir cere dolusu altını yapımı için bağışladığı da yine söyleniyor. Kısa bir süre içerisinde özel lise olarak açılmış e, bin dokuz yüz altmış bir yılında, bin dokuz yüz altmış beş yılında da Milli Eğitim'e devredilerek devlet lisesi haline gelmiş. O günden bugüne otuz beş bin e, civarında bir öğrenci mezun vermiş bir lisemiz. Geçmişte Tek lise olması nedeniyle tüm öğrenciler burada toplandığı için de bir ayrım olmamış. Ancak e, belli görevlerde öncelikle mezunlardan e, çok önemli görevlerde olanlar var. Hatta bugün bir e, bilgi aldık da hemşerimizin de bir üniversiteye rektör olarak atandığı bilgisini aldık. E, zaman içerisinde milli eğitimdeki değişimlerle beraber ve okul sayısı arttığın, arttığı için de Kozan Lisesi eski konumunu kaybetmeye başlamış. Biz eski konumu nasıl e, düzeltebiliriz? Kozan Lisesi'ne mezun olan e, mezunlarla e, yeni öğrenciler arasında bir bağ kurmak e, amacıyla ve Kozan Lisesi'ni daha iyi bir konuma getirmek amacıyla e, toplantılarımıza başladık ve ilk toplantı sonucunda da e, dernek kurulum kararı alındı ve on bir Aralık'ta derneğimiz resmi olarak kuruldu. Bu toplantıdan sonra, bu kahvaltıdan sonra ikinci çalıştayımızı yine yapacağız. Bundan sonra da e, adım atacağız, ilerleyeceğimiz yol haritasını daha net oluşturacağız. E, burada öncelikli hedeflerimizden biri de Milli Eğitim'in yaptığı çalışmalarda ön, e, proje okul kapsamına lisemizi, Kozan Lisesi'ni nasıl e, getirebiliriz? Öğrencilerin tercih edebileceği okul konumuna nasıl getirebiliriz konusundaki girişimlerimiz olacak. Orada da e, tercih alanının genişletilmesi yolunda adımlarımızı atacağız. Bu bağlamda e, sadece dernek olarak e, çalışmamız tabii ki yeterli değil. Bir ama bu amacımıza bizim ulaşmak için de belli destekler olacak. Başta e, yerel yönetimlerden Mülki Amirimiz Kaymakam Bey'in desteklerini, belediye başkanımızın ve diğer e, protokoldeki e, üyelerimizin desteklerini alacağız. E, ön, ve bize bu toplantıya davet sırasında da ilk desteğimizi Sayın Belediye Başkanımız Mustafa Atlı Bey yaptı. Okulumuza bir müzik sınıfı açacağız sözünü verdi. Onunla ilgili de girişimler başladı. O nedenle ben Sayın Belediye Başkanımız Mustafa Atlı'ya teşekkür ediyorum dernek adına. Ee, bundan sonra atacağımız adımda da tüm basın, e, protokol ve Kozan'dan olan gönüllülerle yolumuza devam edeceğiz. Amacımıza daha rahat ulaşacağız. Teşekkür ederim.
Lisesi mezunu olmasam bile Kozan'da okuyan, Kozan'da ilk, orta ve lise eğitimini tamamlayıp başka memleketlerde okuyan bir kardeşinizim. Buradaki öğretmenler gibi, sizler gibi Kozan'a hizmet etme noktasında farklı bir görevde bulunan bir arkadaşınızım. Bu nedenle Kozan Lisesi'nin bir noktaya gelmesi. Sadece Kozan Lisesi açısından söylemiyorum bunu. Kozan'daki tüm okulların, tüm organizasyonların daha iyi bir noktaya gelebilmesi noktasında desteği arkasında, Kozan Belediyesi'nin desteğinin arkasında hissetmesi noktasında elinden geleni yapmaya çalışan bir belediye başkanı. Buradaki amaç şu: bireysel olarak Kozan ve Kozan Lisesi'nden bahsetmiyorum, ellinci Yıl Lisesi'nden bahsetmiyorum, Fen Lisesi'nden bahsetmiyorum, İnkılap İlköğretim Okulu'ndan bahsetmiyorum. Ben topyekün eğitimle ilgili kimin neye ihtiyacı var ise arkasında bir Mustafa Atlı'yı dimdik gördüğünü ya da bildiğini hissetmelerini, hayal etmelerini arzu ediyorum. Dolayısıyla bugün burada güzel bir adım atılmış. Kozan Lisesi, Kozan Lisesi'nden mezun olan topluluk, Kozan Lisesi'nin müdüresinin arkasında, onun beraberinde güzel bir birliktelik meydana getirmiş. Demiş ki, Kozan Lisesi bir noktaya gelsin, Kozan bir noktaya gelsin. İşte burada biz protokol dediğiniz kişilere çok önemli görevler düşüyor. Biz, siz ne yaparsanız memleket namı hesabına hepsi şimdiden başımız, gözümüz üstüne. Biraz önce geçtiğimiz günlerde oluşturulan dernek yönetimi bana ziyarete geldiler. Sizle bir kahvaltımız var, ziyarete gelir misiniz dediler. Ben dedim ki şeref duyarım. Ama orada da biz siyasetçiyiz, mikrofonu elimize aldığımızda da bırakmayız, sözü söylemeyi de severiz. Ben orada dedim ki biz bir sürü iş yapıyoruz. Belediye binası yaptık, Kozan'ın en büyük parkını yaptık, fırını baştan sona kadar yeniledik. Şimdi etüt merkezi ve kütüphane yapıyoruz. Önümüzdeki yıl Allah nasip ederse yukarı çarşıyı komple değiştireceğiz. Otelinden e, asfaltına kaldırımına kadar bir sürü hikaye anlattım onlara. Yaptığımız ve yapacağımız. Ancak dedim ki bunların hiçbirisi eser değil. Biz Kozan'a tamamen yüzde yüz belediyeye ait olan bir vakıf kuracağız. Vakıfla birlikte şunu amaçlıyoruz. Bu memleketteki çocuklar, bu memlekette büyüyen çocuklar ilerleyen zamanlarda ya sporcu olacaklar, ya sanatçı olacaklar, ya okuyacaklar. Başka bir alternatif koymayacağız onun içerisine. Bu iş için sadece ben değil, buradaki milli eğitimdeki ne kadar öğretmen ve yönetici varsa, emniyette ne kadar Emniyet müdürü ve polis var ise, ne kadar jandarmada komutan ve asker var ise bizim bu noktadaki paydaşımız. Allah nasip ederse Kozan'daki en büyük eserimiz oradaki vakıf, vakıf olacak. Ben buranın ruhunu bozmamak adına o detayları anlatmıyorum. İlerleyen zamanlarda bu meseleyi konuşuruz. Ee, ancak bu tip organizasyonlar hakikaten kıymetli. Kozan'ın marka olabilmesi için kıymetli. Sizler Kozan'da marka oldukça, marka sayıları arttıkça Kozan daha farklı bir marka haline gelecek. Bu marka altına imza atmaya ben belediye başkanı olarak şimdiden peşinen sizlerin huzurunda söz veriyorum. Dolayısıyla başta dernek başkanımız önderliğinde yürüdüğünüz bu organizasyonun tüm ekibinize, ekibiniz nezdinde Kozan'a hayırlı olmasını diliyor, başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Kozan Lisesi Mezunlar Derneği'nin düzenlemiş olduğu bu program dolayısıyla sizlerle beraber olmaktan dolayı ben de büyük bir mutluluk duyduğumu ifade ediyorum. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Kozan'ımız hiç şüphe yok ki eğitim konusunda güçlü bir ilçe. Burada da bunun örneğini Kozan Lisemizin kuruluş tarihi bin dokuz yüz altmış bir, bugüne kadar altmış dört yıl geçmiş kuruluşundan bu yana, bu yana. Bu liseden de hem şu anda aramızda bulunan değerli mezunlar ve olmayan nice binlerce mezun vatanımıza, milletimize her alanda hizmet eden nice meslek mensuplarını yetiştirmiş. Tabii hocamızın, dernek başkanı hocamızın, değerli hocamızın ve derneği kuran değerli üyelerimizin bizleri de ziyaretlerinde biz böyle bir organizasyon, sivil toplum kuruluşu kurarak liselerine sahip çıkmaları da önemli ve takdire şayan bir davranış olarak görüyoruz. Böyle tarihi güçlü olan liselerin kurulmuş olan Mezunlar Derneği de okulun kurumsal gücünün artırılması, kurumsal yapısının daha da güçlenmesi bakımından önem arz etmekte. Ben inanıyorum ki bundan sonraki süreçte de bu Kozan Mezunlar Derneği'nin, Kozan Lisesi Mezunlar Derneği'nin yapacak olduğu faaliyetler ve çalışmalarla Kozan, Kozan Lisemizin de, e, gücünün ve başarısının daha da artacağına inanmaktayım. Ben tekrar bu vesileyle kurulmuş olan bu derneğin hayırlı olmasını diliyorum. Hayırlı çalışmalara vesile olmalarını diliyorum. Tekrar hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
İlçe Emniyet Müdürü. Ee, öncelikle bu organizasyonu tertip eden e, derneğimize teşekkür ederiz. E, bunun böyle bir samimi ortamda yapılan bir kahvaltı pozisyonuna bürünmesi belki de işlerinizin daha hızlı, daha işlevsel e, ya da derneğinizin daha başarılı olmasını sağlayacak bir yapıdır. Güzel bir başlangıç olmuş diye e, değerlendireyim bu anlamda. Bunu bir e, hazırlıksız konuşma olarak değerlendirebilirsiniz. Yalnız, yalnız şundan bahsedeyim öncelikle. E, İlçe Emniyet Müdürü olarak pek tabii görevim Kozan ilçesinin daha güvenli bir hale gelmesi. Doğal olarak burada yapılmış bilimsel araştırmalar, istatistikler ve benzeri sunmadan şunu doğrudan söyleyebiliriz. Bir halk doğru eğitiliyorsa, doğru ahlakla eğitiliyorsa, yani sadece öğretim değil eğitim de yapılıyorsa burada suç oranı, suç ihtimali elbet azalacaktır. Bunu gözlemleyebiliriz. Bu anlamda her kim eğitim anlamında taş üstüne taş koymaya gayret ediyorsa bu bizim adımıza da bir faydadır. Bu anlamda çok değerli bir etkinliktir. Yan-, yanında olduk, olmaya devam edeceğiz. Bu anlamda yarın bizi işsiz bırakacak olan bugünün eğitim kalitesini arttırmaya atılmış bu güzel adımda yanınızda olmaktan mutluluk duyuyorum. Uzaktan gelenler, yakından çok gayret edenler, elini taşın altına sokan herkese bu anlamda ben de şahsım adına, teşkilatım adına teşekkür ediyorum. Afiyet olsun, saygılar.
Katılımları ve destek sözleri için de ben e, Sayın Kaymakamıma, Belediye Başkanıma ve diğer katılımcılara teşekkür ediyorum. Çalıştayda zaten izleyeceğimiz e, yol haritamızı da belirleyeceğiz. Yapılacak etkinlikleri de zaman içerisinde hem sizlerle paylaşacağız hem de faaliyetlerimizde göreceksiniz. Katılımınız için ben teşekkür ediyorum derneğim adına. Saygılar.